Burada yüz binler var. Türkiye'de milyonlar var. Geçtiğimiz pazar sandık başında on beş milyon beş yüz bin yürek var. Kendisini demokrasiye adamış, mücadeleye adamış, teslim olmayan, teslim olmayacak bir Türkiye var. Biz çokuz, kalabalığız, omuz omuzayız. Ama, ama karşımızda bir avuç insan var. Onların arkasında artık devletini küçük düşüren bir avuç çıkar çevresine karşı hep birlikte burada omuz omuzayız. Çok bir şey istemedik. Biz ne mal istedik, ne mülk istedik, ne zenginleşelim, ne yandaşımızı zenginleştirelim istedik. Biz üniversite öğrencisine yurt, yeni doğmuş çocuğa kreş, emekliye onurlu bir yaşam, asgari ücretliye kendini, ailesini geçindirecek bir maaş, insanca bir hayat, eşitlik, mutluluk ve huzur istedik. Ama karşımızda bunu bize çok görenler, sadece kendileri için, bir çıkar çevresi için bir şeyler isteyenler vardı. Biz o tek adamın karşısına bir de her şeyi ben bilirim diyen, kibirinden yanına varılamayan, sinirinden artık karşısında durulamayan, yanlışına yanlış diyene bile tahammül etmeyip saldıran o sinir küpüne karşı biz de birini bulalım, karşısına çıkaralım dedik. Ama o birini öyle bir başımıza belirlemedik. Önce dedik ki bütün üyelerimize soralım. Sonra baktık ondan korkuyorlar, saldırıyorlar, aday olmasın diye davalar açıyorlar. Yıllar önce aldığı diplomasını bile çeşitli oyunlarla elinden almaya kalkıyorlar. O zaman O zaman dedik ki bu aday, bu aday sadece bir partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, bu aday hepimizin adayıdır. Onu ortaya çıkaralım. Bir pazar günü sandıkları koyalım ve oylayalım. İşte o pazar, geçtiğimiz pazar, yirmi üç Mart pazar günü birileri Ekrem Başkan'ı Silivri'ye koyarken sizler de önünüze koydunuz ve on beş milyon kişi onun arkasına geçtiniz. Kapı gibi, kapı gibi. Artık, artık Ekrem İmamoğlu sadece İstanbul'da iki seçimde üç kez Tayyip Erdoğan'ın atadıklarını yenmiş bir belediye başkanı. Girdiği dört seçimde de Tayyip Erdoğan'a hiç kaybetmemiş bir siyasetçi, başarılı, çalışkan, namuslu bir yönetici olmanın yanında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir sonraki Cumhurbaşkanı adayıdır.